Soruşturma açısından en önemli gelişme 2010 yılında gerçekleşti. Nijerya'nın başkenti Lagos'ta güvenlik görevlileri toplam 240 ton askeri mühimmat taşıyan 13 konteyner ele geçirdi. Daha sonra faturalardan konteynerlerin İran'dan inşaat malzemesi olarak gönderildiği belirlendi. Benzer silahlar ilk olarak 2006 yılında Kenya'nın kuzeyinde görülen silahlarla aynı. Küçük kalibreli silahlar Afrika'da uzun zamandır kullanılıyor. Soruşturmacı James Bevan'a göre alışılmışın aksine silahların bulunduğu kutuların üzerinde işaret yok.
A manufacturer will put on
İmalatçı kutularına malzemenin kökenini belirlemek için imalat kodu yazar. Bu mühimmat için bu geçerli değildi. Bu teslimatta sadece kalibre ve imalat yılı belirtilmişti.
Kutular gibi paketleme de genelde birbirinin aynı oluyor. Cephane tahta bir kutu içinde yeşil plastik bir poşete yerleştiriliyor. James Bevan'a göre silah ve cephane Sudan, Gine, Fildişi Sahili ve Kenya'da hükümet güçleri tarafından kullanılıyor.
This ammunition is then used by those forces.
Bu silah ve cephane hükümet güçleri tarafından kullanıldıktan sonra çevre ülkelerdeki isyancı gruplara dağıtılıyor. Gözlemlediğimiz eğilim bu yönde.
Rebel forces.
Milyonların öldüğü Demokratik Kongo Cumhuriyeti gibi kanlı çatışma bölgelerinde bu silahlar isyancılar tarafından kullanılıyor. Tahran henüz bu rapordaki bulgularla ilgili açıklama yapmış değil. Soruşturmacılar bu mühimmattan İran'da kimin sorumlu olduğunu bilmediklerini söylüyor. Birleşmiş Milletler'in hazırladığı uluslararası silah satışını denetleyecek silah ticaret anlaşması hala askıda. Uluslararası Yardım Kuruluşu Oxfam, cephanenin de anlaşmaya dahil edilmesini istiyor. Oxfam'a göre her yıl 12 milyar mermi üretiliyor, bu da 4 milyar doları aşan bir sanayi sektörü. Martin Butcher, Oxfam'da silah konularında danışman.
Sivil hayatları korumanın ve çatışmaları azaltmanın en iyi yolu silah ve cephane ulaşımını kesmektir. Silah ve cephane ticareti kara borsada yapıldığı ve yasa dışı piyasaya kaydığı için bunu durdurmak daha da zor.
Uluslararası güçler şu anda Mali'de radikal dinci militanlarla çarpışıyor. Komşu Nijer'de İslamcı grupların İran mühimmatı kullandığı biliniyor. Soruşturmacı Bevan, Mali'ye giderek İran kaynaklı silah ve cephanenin burada da kullanılıp kullanılmadığını araştırmaya hazırlanıyor. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.